A Y T öncesi hatırlatma videolarımızda türevle devam ediyorum. Ee, şimdi önce türevin tanımını verelim. Türev f üssü x ya da dfx bölü dx ya da dy bölü dx biçimlerinde gösterilir. Burada ikinci türev iki çift çizgiyle gösterilir. Burada da d d kare fx bölü dx kare biçiminde gösterilir. İkinci türevde bu tip şey gösterimlere dikkat edelim. Türevin tanımı var. E, türevin tanımından bahsedeceğiz. E, herhangi bir noktadaki türev limit x x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfırdır arkadaşlar. Mesela limit x ikiye gidiyor fx eksi f iki bölü x eksi iki biçiminde bir ifade görürseniz bilin ki bu ikideki türevi ifade ediyor. Türevin bir başka tanımı da x eksi x sıfıra h denildiğinde limit h sıfıra giderken fx sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h, bu da türevin bir başka tanımıdır. Burada da örnek verelim. Limit h sıfıra giderken, burada dikkat edin, h sıfıra giderken şeklinde olacak. Ee, f iki artı h eksi f iki bölü h'ı gördüğünüzde bunun f üssü iki demek olduğunu anlamanız gerekiyor. Şimdi türevde e, sağdan ve soldan türev var. O da limit x x sıfıra soldan giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır, bu f üssü x sıfır soldan şeklinde ifade edilir. Limit x x sıfıra sağdan giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır, bu da sağdan türevimiz olacak. E, limite biraz, e, daha doğrusu zaten limitten esinlenmiştir bu. Burada işte ikisi birbirine eşit olursa, yani f üssü x sıfır eksi eşittir f üssü x sıfır artı şeklinde. Bunlar birbirine eşit olursa o zaman türev var diyoruz. Türev anlık değişim olduğu için, yani direkt biz aslında bir noktada türev bakıyoruz ama aslında burada bir değişime baktığınız için e, şu ikisinin kendiliğinden gelecektir. Tabi polinom tipi ifadeler ve birçok ifadede sağdan türevle soldan türev birbirine her zaman eşit olacağı için çok fazla bu tanımı kullanmıyoruz. Daha çok bu tanımı nerede kullanıyoruz? Parçalı fonksiyonlarda kullanıyoruz. Ama burada şuna da dikkat edelim. Sadece şu gördüğünüz eşitliğin sağlanması yeterli değil. X eşittir x sıfırda E, fx'in ne olması gerekiyor? Sürekli olması gerekiyor. Süreklilik şartına dikkat edelim arkadaşlar. Yani süreklilik şartınız e, yukarıdaki eşitlik sağlansa dahi süreklilik yoksa o noktada türevden bahsedemiyoruz. Türevde en sıkıntılı bölümlerden birisi bileşkenin türevidir arkadaşlar. F bileşke G'nin türevi x'te şöyle bulunur. F üssü gx çarpı g üssü x. İçinin türevini almayı unutmuyoruz. Bunu tabi şöyle yazmanızda da bir sakınca yok. Çünkü arada çarpma var. Şimdi Ö S Y M'nin geçmişte sorduğu bir soruda mesela fx eşittir g üzeri eksi bir x kare artı bir şeklinde bir ifade verilmiş. Bu ifadede biz bir fonksiyonun tersinin türevini anlatmıyoruz. Fakat bu ifadede eşitliğin her iki tarafını g içine alacak olursanız o zaman g, g üzeri eksi bir x kare artı bir olacaktır. O zaman bakın burası g bileşke fx eşittir x kare artı bir olacak. Yani şu ifadenin türevini aldığınızda f üssü x içtekinin türevi çarpı g üssü fx biçiminde yazılır. Karşı tarafın türevini almayı unutmayın arkadaşlar. Kendisi bileşke olup bizim fark edemediğimiz durumlar var. Mesela y eşittir fx kare. Bunun türevini alırken ne yapacaksınız? İçinin türevinden bir iki x gelecek. Bu da nedir? X kare olacak içinde. İntegralde de biliyorsunuz bu değişken değiştirmeyi yapıyorsunuz. Mesela y eşittir f kare x'in türevini alırken burada fx'in e, karesi yani x kare bileşke f olduğu için burada ikiyi başa düşürdük. Kuvveti bir azalttık. İçinin türevini almayı unutmadık. Burada iç fx oluyor. Mesela kök içinde fx. Kök içinde fx. Bunun türevini alırken arkadaşlar kökün türevi biliyorsunuz bir bölü iki karekök x'ti. O zaman burada da içinin türevinden dolayı f üssü x bölü iki kök fx olacak. Bunun dışındaki kuvvetlerde ne yapmanız gerekiyor? İfadeyi açmanız gerekli. Yani y'yi fx'in nesi olarak düşüneceksiniz? bir bölü üçüncü kuvveti olarak düşüneceksiniz. bir bölü üç başa düştü. Kuvveti bir azalttınız. Kuvveti bir azalttığınızda eksi iki bölü üç olmakta arkadaşlar. İçinin türevini de yazmayı unutmuyoruz. Bunu da düzenlediğinizde e, f üssü x bölü ne olacak? üç. E, kök derecesi yine üç olacak. Paydaya indiği kuvvet eksi olduğu için f kare x olacak.
Örneğin şu tip bir ifadede işte f küp içinde x kare olsa burada da üçlü bileşke var aslında. Teknik olarak şunu yapıyoruz. En içtekinin türevi iki x yapar. Bunu unutmuyoruz. Sonra kuvveti başa düşürdük. Kuvveti bir azalttık. Sonra burada f üssü x kare gelecek. Buradaki sebep şu arkadaşlar. F bileşke g bileşke hx'in türevini aldığınızda e, h üssü x bulunur. Sonra g üssü hx bulunur. Sonra da f üssü g h bulunur. Örneğin şöyle bir ifadeyle karşılaşırsanız mesela fx kare eşittir g üzeri eksi bir işte x küp artı x biçimde bir ifadeyle karşılaşırsanız daha önce söylediğimiz gibi şu g karşı tarafın başına geçecek. Ne yapacak? Normale dönecek. X kare eşittir x küp artı x olacak örneğin. Burada işte x karenin türevinden iki x geliyor. Şunu yazdık. Şimdi şu kısmı yazıyoruz. Bu kısımda da nedir? F üssü x kare. Sonra nedir? G fonksiyonunun türevinde neyi yazıyoruz? F x kare yazarak işlemi tamamlıyoruz. Tabi karşı tarafta üç x kare artı bir yapacağını unutmayalım. Şimdi mutlak değerin türevini aldığımızda, şimdi örneğin fx mutlağın türevinde, şimdi fx grafiğiniz şöyle olsa fx bunun mutlağını aldığınızda alttaki parçalar ne yapacak? Yukarıya çıkacak şöyle. İşte burada gördüğünüz gibi şu gösterdiğimiz noktalarda türev yoktur. Fonksiyon süreklidir ama türev yoktur. Bunun dışında mutlak değerde dikkat edeceğiniz şeylerden birisi de şu. Örneğin x eksi ikinin mutlağının da x eşittir iki noktasında türev yoktur. Bunu grafik bilgisi iyi olan öğrenciler şuradan da düşünebilir. Burada keskin dönüş var. O yüzden nedir? Türev yoktur. Ama bunun dışında kalan şu tarz ifadelerin tümünde burada e, n farklı bir olmak üzere n pozitif doğal sayı. Burada e, her zaman türev vardır. Yani sadece birinci kuvvet olduğunda türev yoktur. Yani fx eşittir mutlak içinde x eksi ikinin beşinci kuvveti. Tabi bunu isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Bunun her noktada her x eleman r için türevi vardır. Yine aslında bu söylediğimizin içinde olan ax kare ikinci dereceden ifadeler her zaman özeldir arkadaşlar. Şimdi böyle bir ifadede eğer delta sıfırdan büyükse köklerde türev yoktur. Bunun dışında delta küçük eşit sıfırda her zaman türev vardır. Şekil olarak da gösterecek olursak birinci de bu. Bunun mutlağını aldığınızda mutlağı şöyle olacağı için şu iki noktada türev yoktur. Ama bunun dışındaki durumlarda, yani şöyle bir durumda ya da şöyle bir durumda her zaman türev vardır. Şimdi x eşittir x sıfır için eğer f üssü x sıfır sıfırdan küçük oluyorsa o zaman x eşittir x sıfırda f türev değil bakın, f nedir? Azalandır. Bu azalma x eksenin üstünde de olabilir, altında da olabilir. Ee, yani fonksiyonun kendisi için bir yorum yapamazsınız. Sadece artan azalanlık yorumu yapabilirsiniz. Eğer bir noktada türev sıfırdan büyükse o zaman bu noktada f nedir? Artandır. Ee, eğer herhangi bir noktada türev sıfırsa ve e, x eşittir x sıfırda çift katlı kök yoksa, şunu biliyorsunuz, yani eşitsizlik konusundan çift katlı köklerde işaret değişikliği olmaz. İşte çift katlı kök yoksa tek katlı köklerde işaret değişikliği olur. Eğer böyle bir durum varsa x eşittir x sıfırda ne vardır? Ekstremum nokta vardır. Yani eğer x eşittir x sıfırda türev sıfır oluyor ve öncesinde eksi sonrasında artıysa fonksiyon burada azalan burada artan olacağı için x eşittir x sıfırda e, yerel minimum vardır. Aynı şekilde x eşittir x sıfırda kök var ve türev artıdan eksiye geçmişse f artanlıktan azalanlığa geçtiği için burada da ne vardır? Bir yerel maksimum vardır. Yine burada özel durum olarak x eşittir x sıfırda fx sürekli olmak üzere e, x eşittir x sıfırda türev yok ve x eşittir x sıfırda türev işaret değiştirmiş ise bu noktada yine bir ekstremum oluşur.
Yani ekstrem oluşması için o noktada türevin olmasına gerek yok. Örneğin bakın fonksiyon artıyor, sonra azalıyor. Şu noktada türev yoktur ama bu nokta fonksiyon bu noktada sürekli olduğu için burada bir maksimum vardır. Ya da şöyle geldiniz, sonra şu şekilde gittiniz. Bu noktada türev yoktur ama burası bir nedir? Maksimum. Bunun dışında bir e, fonksiyon şöyle bir şeklimiz olsun. Şurası açık olsun. Bakın burada ne vardır? Maksimum vardır. Burada minimum vardır. Bu noktada bir maksimum vardır. Bu nokta dahil olmadığı için herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Yani maksimum ya da minimum vardır ya da yoktur diyemiyoruz. Evet. Çünkü bize soru, yani aralığımızda bu nokta yok. İşte bu nokta A olsa, bittiği nokta B olsa, yani A'dan sorumlu değilsin. Yani uç noktalarda fonksiyon sürekli ise o noktalarda mutlaka bir ekstremum nokta, ekstremum oluşmaktadır. Teğet konusundan bahsedelim. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Şu noktadan bir teğet çizebilir çizeceksek, yani bu noktada fonksiyon sürekli ve türelenebilir olduğu için bu noktadan tek bir teğet çizebilirsiniz. Bu noktaya x sıfır, y sıfır derseniz o zaman f üssü x sıfır bize teğetin, şu teğet doğrusunun eğimini verecektir. Bundan sonrası analitik bilgisi istiyor arkadaşlar. Bir doğrunun denklemi y eşittir mx artı n biçimindedir. Burada şunu hatırlatalım, bazen gözden kaçıyor. Şimdi bir doğru üzerinde bize x bir, y bir, x iki, y iki noktaları verilmişse o zaman eğim y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birdir. Bazen dolaylı yoldan bunu buldurmanızı, bulmanızı isteyebilirler. Burada şuna dikkat edin. Bu noktada teğet eğriyi kesebilir. Üçüncü dereceden ve daha yüksek fonksiyonlarda teğetin eğriyi kesmesi beklenir. Eğer bir fonksiyonda çizdiğiniz teğet şu şekilde ise, bu nokta işte x sıfır, y sıfır noktasıysa o zaman şöyle baktığınızda şuna fx dersek, şuna da gx dersek, eğer fx eşittir gx, yani ortak çözüm bulurken gx'i karşıya atarsanız şunu söyleyebilirsiniz. x sıfır noktasında e, fonksiyon doğruya teğet olduğu şey, t, fonksiyonun teğeti olduğu için o zaman burada polinom fonksiyonlarsa şöyle yazabilirsiniz. Yani burada bir çift katlı kök mutlaka vardır. Bunun yanında devamında bir bölüm polinomu oluşacaktır. Burada çift katlı kök olduğuna dikkat edelim. Buna bir örnek versek iyi olur. Mesela fx eşittir x kare eksi x küp eksi iki x kare eksi x artı yedi, pardon yedi olmasın, altı olsun mesela. Ee, bunun x eşittir bir noktasında teğeti eğriyi nerede keser şeklindeki bir soruda. Bakın şöyle bir fonksiyonunuz var. Varsayalım ki teğeti bu noktadan çizdiniz. Biz bu noktayı arıyoruz. Burada ilk yapacağınız iş türevi almaktır. üç x kare eksi dört x eksi bir olacak arkadaşlar. Burada bir yazarsanız teğetin eğimini bulursunuz. Şuraya bir yazacağız. üç eksi dört eksi bir, bu da ne yapıyor? Eksi iki yapıyor. Demek ki teğetin eğimi neymiş? Eksi ikiymiş. Şimdi noktaya bakalım. Noktamız bir. Fonksiyonda yerine yazarsak ne geliyor? bir eksi iki eksi bir artı altı. Eksi bir artı bir dört geliyor arkadaşlar. O zaman teğetin denklemini yazacaksınız. Teğetin denklemi y eşittir iki x artı n biçiminde olacak. Bu noktadan geçtiği için buraya dört dediniz. Buraya bir dediniz. Eksi kaç oldu? Eksi sekiz oldu. bir olması için n'nin ne olması gerekiyor? dokuz olması gerekiyor. Şimdi şu an teğeti de elde etmiş olduk. Bakın o zaman x küp eksi iki x kare eksi x artı altıyı bu bulduğumuza eşitlersek eksi iki x eksi dokuza, pardon karşıya at, evet artı dokuz karşıya atacaksınız. Ortak çözüm yapıyorsunuz çünkü burası ne oldu arkadaşlar? X oldu, eksi üç oldu. Biraz acele ediyorum. O yüzden işlem hatası olabilir. Siz mantığına bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ifade gördünüz. Bunu çarpanlara ayırması kolay değildir. Ama konumuzda şunu biliyoruz. Bir noktasında bir teğet çizildiğini biliyoruz. O zaman bu gördüğünüz polinomun, ifa-, polinom ifadenin köklerinden birisi birdir ve orada teğet olduğu için çift katlı kök vardır. O zaman şimdi dereceyi zaten iki yaptınız. Derecenin üç olması için şuraya x eksi k biçimde bir ifade gelmesi gerekiyor. Şimdi bu k sayısını ben tahmin edebilirim. Şimdi bu ifadeyi açtığınızda sonu ne ile bitecek? Artı bir ile bitecek. Eksi üçün gelmesi için o zaman şuradan ne gelmesi gerekiyor? Artı bir ile bittiği için buranın x eksi üç şeklinde olması gerekiyor. Dolayısıyla yani şurada kökü direkt ne yapabiliyorum? Ee, kendimiz bulabiliyoruz. üç noktasıdır. İşte bu noktanın ordinatını sorabilir. Bunu artık doğruda ya da şeyde yazarsınız. Şurada söylediğim şeye dikkat edin. Birçok kaynakta bu tip ifadeler polinom bölmesi yapılarak buluyor ama zaten yukarıdaki ifadeyi bu çarpınca verecektir. O yüzden çok uğraşmanıza gerek yok. Yani şunlar sağladı mı diye düşünmenize gerek yok. Fonksiyon kendisini sağlamak zorunda.
Burada yine x eksenine teğet olmayla ilgili bir kavramımız var. Şimdi eğer fx, daha doğrusu polinom tipi fonksiyonlar için söylüyoruz bunu. Eğer bir noktada şöyle diyelim p x sıfır noktasında e, görüntü sıfır ve türevi de bu noktada sıfırsa bu bildiğiniz görüntü, bu da teğetin eğiminin sıfır olduğunu, yani x eksenine, x eksenindeki nokta olduğu için x eksenine teğet oluyor. Dolayısıyla burada böyle bir ikili gördüğünüzde şunu unutmayın. Px'in çarpanlarından birisi x eksi x sıfırın karesi şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani örneklendirelim. İşte üçüncü dereceden px polinom verilsin. Şöyle bir ibare verilirse p iki eşittir p üç, o da eşittir e, sıfır, o da eşittir p üssü eksi üç, pardon artı üç şeklinde bir ikili gördüğünüzde bakın şurası artı. Şunlara dikkat edin. Bunların işte ikisi birden sıfır olursa o zaman px'i şöyle yazabilirsiniz. A çarpı x eksi üçün karesi çarpı x eksi ikinin kendisi. Bakın derece kaç oldu? üç oldu. İşte tabii bunun yanında size mesela neyi verecektir? P sıfırın otuz altı olduğunu verecektir. Ee, mesela burada P sıfırda otuz altı ise işlemi başladık, bitirelim. A çarpı şurası dokuz geldi. Şurası eksi iki geldi. otuz altı. O zaman A sayısı eksi iki oluyor arkadaşlar. Bu sene beklediğim soru tiplerinden biri de şu. A küçük, B küçük, C küçük, D şeklinde bir ifade verilip size işte fx eşittir x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c'nin karesi çarpı x eksi d biçiminde bir ifade verilip size şöyle öncüller sorulabilir. F üssü a büyüktür sıfır, f üssü b küçüktür sıfır, f üssü c eşittir sıfır ve f üssü d büyüktür sıfır şeklinde öncüllerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi tek tek türev alıp e, artan mı azalan mı bunu soruyor aslında. Bakmak yerine şunu yapabiliriz. Polinom tipi ifade olduğu için burada e, kendimize şurada A, B, C, D noktaları işaretleyip sonra şunu diyebilirsiniz. E, bu fonksiyon neyle bitecek? Artıyla bitecek ve C'de çift katlı kök olacak. Artıyla bitecek. Şurada çift katlı kök olacaksa arkadaşlar Grafik şöyle olmalı. Tabi grafik buradan başlanıp çizilir ama şimdi sondaki işareti bildiğim için tersten çiziyorum. Evet, burada dikkat edin. A noktasında fonksiyon nedir? Artan. Bu f'in grafiği arkadaşlar. O halde bu doğrudur. B noktasında fonksiyon azalan. Bu da nedir? Doğrudur. C noktasında x eksenine teğet olduğu için türev sıfırdır. Bu da doğrudur. D noktasında nedir? Fonksiyon artan olduğu için burada da yine nedir? Türev sıfırdan büyük olacaktır.